Günaydın değerli izleyiciler. Tarihlerimiz 30 Aralık 2021 Çarşamba, Perşembeyi işaret ediyor değerli izleyiciler. Evet, Perşembenin artık son 2021 yılının Perşembesi olduğunu söyleyelim. Ve tabii ki baktığımızda böylesi bir süreci yaşarken veya böylesi bir sürecin getirdiğini bakarken yine de 2021 yılının ne kadar zor geçtiğini, zor geçerken de ne kadar bizi yıprattığını, bu yıpratma sonrasında nelerin yaşandığını herkes çok daha iyi biliyor. Öncelikle Covid-19, sonra ekonomik kriz, sonra alım gücünün düşmesi, sonra artan dolar kuru, yapılan zamlar, bunların geri çekilmemesi, hep bunlar bir alım güçlerinin, insanların yaşama sevincini, insanların geçim derdini çok net üst düzeye çıkardı. 2022'den umut var mı? Yarın biraz değerlendireceğiz ama şu anda baktığımızda 2022'nin ekonomik alanda daha zor olacağı konusunda uzmanlar değerlendirme yaptığını da söyleyelim. Bugün 511. programdayız. 110. program İzmit'ten yaptım. KPSS'deki yani kamu personeli sınavı, yazılı sınav yapıyorsunuz. Yüksek puan alıyor kişiler. İşte öğretmenler en son gündeme gelen. Ve mülakata giriyorlar. Saçma sapan sorularla, gelecekle ilgili olmayan sorularla ve kendilerine iletilmiş bazı vakıflardan listelerdeki kişilerin torpille atanması için bu yüksek puan alan öğrencileri mülakatta düşük puan vererek eliyorsunuz. Bu kul hakkıdır. Bu insanın geleceğini ilgilendiren bir konuda insanın üzerinde yaptığınız bir kul hakkını çalmaktır. Bu hırsızlıktır. Bu hırsızlığın getirdiği durumda kim sorumluysa, kim bunda pay sahibi ise herkesin üzerinde bu öğrencilerin ahı vardır. Ölenlerin ahı vardır. Atanamayan öğretmenlerin inşaatta çalışırken öldüklerini hepimiz biliyoruz. Bunların ahı vardır üzerinizde. Ve bunu yaparken ortaya koyduğunuz bu durum bu ülkedeki insanların adalete, hukuka, işte devletin o adaletli yapısına güvenip güvenmemesini de ortaya koyuyor. Tabii burada devletle hükümeti ayırmak zorundayız. Türkiye Cumhuriyeti farklı bir devlet yapısıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize emanet ettiği demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Onları yöneten hükümettir. O hükümetin yaptığı yanlışlar, bunu devletin üzerine atamayız ama devletin o şefkatli kucağında ne yazık ki yönetim biçimini bu şekilde yapanlar bu ülkenin insanlarına, bu ülkenin gençlerine, bu ülkenin gelecekle bizi öğretmenlerimizi atamamamaları, onları Atamayarak sınavda yüksek puan almalarına karşın mülakatta eleyerek kul hakkına giriyorlar. Peki bu mülakat kaldırsın diyorlar. Bu mülakat kaldırılması sonrasında ne sorular sorulmuş? Bir Gün Gazetesi'nin bugünkü manşetinde var. Reis kimdir? Ne gereği var öğretmenle, bir öğretmenin atamasıyla reis kimdir sorusunu sormak? Reis mi, Cumhurbaşkanı mı? Cumhurbaşkanı sorabilirsiniz. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı kimdir diye sorabilirsiniz. Ama reis ne demek ya? Hicret nedir? Millet Cuma'ya gitti, sen ne yaparsın? Allah'la kul arasındadır o namaz kılmak işi. Alnınız secdeden kalkmıyor ama çalıyorsunuz. O zaman doğru insansınız mısınız siz? Alnı secdeden kalkmıyordu. Yanında oldunuz Fethullah Gülen'de darbe girişimi yaptı. Doğru bir insan mıydı Fethullah Gülen? Yan yana yürüyordunuz. Türkçe olimpiyatları yapıyordunuz. Fotoğraf çektiriyordunuz ki bugün Maliye Bakanı da fotoğraf çektirdi yan yana. Gidip Amerika'da. Hangi gazeteleri okuyorsunuz? Sana ne? İstediğim gazeteyi okurum. Türkiye Cumhuriyeti'nde çıkan legal gazetelerde alır okurum. Sana ne? Uğur Şahin nerelidir? Kim bu Uğur Şahin ya? Nasıl bir yapıyla? Bunlar soruluyor mülakatta öğrenciye veya öğretmene, özür diliyorum. KPSS'den yüksek puan almış. Mülakata giriyor. Sorulan sorular bunlar. Ve bu sorulardan bilemedikleri veya bu sorulara farklı yanıt verdikleri için düşük puan verilip eliyorlar. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili bir şey var mı bu soruların içerisinde? Bakın, bu ülkeyi yönetenler bir gün hesap vereceksiniz sandıktan çıkan sonuç sonrasında. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yeni beton ağırlıklı bir meydan projesini tanıttı. Başkan Tahir Büyükakın lansman ile tanıttığı 15 Temmuz Milli İrade Meydanı'nda yine beton ağırlıklı bir proje açıkladı. Betonun üzerinde, betonun ağırlığında bir proje. Ne zaman başlayacağı belli olmayan bu proje birçok kişi tarafından sosyal paylaşım sitesi hesaplarından eleştirildi. Ve şunu söyledi Başkan Büyükakın, onu da söyleyeyim, onun üzerine tekrar bir yorum yapacağım. Kocaeli Valiliğinin eski yeri, kent meydanı olarak yapılan yeri biz üstünü açık yaptık. Hata yaptık. Ki o zaman biz söyledik, burası bu üstü açık alırsa olmaz. Bunun en azından bir yerlerini kapatalım diye altı çizerek yazılmıştı. Söylemiştim ben.
Ama ne yazık ki bunu üstünü açık bıraktılar. Diyor ki dünkü lasmanda yazın sıcaktan, kışın yağmurdan, kardan kimse oraya gelmez. Biz hata yaptık diyor. Günaydın diyelim Sayın Tahir Büyükakın. Günaydın. Bir daha günaydın Sayın Tahir Büyükakın. Aynı şey 15 Temmuz Milli İrade Meydanı'nda da olacak. Beton ağırlıklı bir kent meydanı olmaz. Gidin dünyanın bütün kent meydanlarına bakın. Beton yoktur. Olsa bile, varsa bile çok az bir bölümünde vardır. Yemyeşildir, ağaçlıktır. Siz hadi millet bahçesi yapıyorsunuz ya insanları kandırmak için. Önce siz meydanınızı bir yeşillendirin de sonra millet bahçelerini milleti kandırmak için yapın. Bakın aynı durum nerede de var biliyor musunuz? Kültür Tepesi'nde. Av Köşkü'nün etrafında yapılan Nevzat Doğan'ın yaptığı ağaç olmayan beton ağırlıklı bir alan. O zaman da söyledik. Burada ağaç yok, yeşillik yok. Beton ağırlıklı bir yer yaptı. Güya Kültür Tepesi'nin başlangıcı, işte o koridorun, tarih koridorunun başlangıcı olarak yerde ağaç yok, yeşillik yok. Beton var. Çünkü betonda işte o tür işlerde rant çok. Ağaçta rant yok. Ama o işlerde rant var. Aynı şekilde 15 Temmuz Milli İrade alanında da rant olacak. Betonla. Ne zaman yapılacağı da belli değil. Yani abi konuştu işte. 2021 biterken bir proje daha atayım ortaya dedi. Ne zaman açılır? Ne olur? Ne zaman biter? Ne zaman ihalesi yapılır? Bakacağız, göreceğiz. Yani ben yaptım oldu mantığıyla yapılan eski vilayetin oradaki kent meydanı, yine Kültür Tepesi'ndeki kent meydanı ben yaptım oldu mantığıyla yapıldığı için, tartışılmadan yapıldığı için, bugün kentte yaşayan insanlara sorulmadığı için ellerinde patladı, işte itiraf ediyorlar. Ben de günaydın diyorum. Ne yaptı İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet? Bir iki tane proje çıkardı ortaya. Dedi ki esnafa sordu, dedi ne yapalım Fethiye Caddesi'ni? Esnaf dedi ki elden geçirelim, kötü durumdayız dedi. Tamam. 3 tane 4 tane proje yarışması açtı. İlk üçe giren projeleri halka sundu. En çok beğeni alan proje uygulanacak. Bunu böyle yapsak ne olur Tahir Büyükakın? Belki daha iyi projeler çıkacak. Belki daha yeşil projeler çıkacak. Buradaki kent insanına sorsan da kent insanı ona göre olur veya olmaz diye bunun üzerinde bir değerlendirme yapsa. Gazeteleri, il ve ilçe gazetelerinin hepsine Gebze dahil İzmir'de yapılan kent meydanının ilanını ve reklamını veriyorsun da bunu kent halkına bir sorsaydın bakalım nasıl yapalım diye ya. Çok zor bir şey değildi. Sen yine trollerinle istediğin projeyi orada onaylatırdın. O işin başka bir boyutu. Ama hiç olmazsa kent halkına sormuş olurdun. Ben yaptım olduğu mantığıyla değil. İşte senin itiraf ettiğin, benim sana günaydın dediğim bu eski vali yerindeki yapılan kent meydanı gibi yarın öbür gün burası problem olacak. Ağaç var etrafında göstermelik. Öyle kent meydanı olmaz.
Betondan oluşan bir kent meydanı olmaz. Çağdaş düşünmek, ufku geniş olmak, ilerisini düşünmek çok farklı bir şeydir. AKP'lerin kafasında bu yok. Evet, devam edelim. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı veriler. 366.363 test sayısı, 36.684 vaka sayısı, 36.000 vakadan bahsediyoruz günlük. 36.000 vaka. 142 kişi yaşamını yitirdi son 24 saatte, 25.638 kişi iyileşti. %91.62 birinci dozun oranı, %83.01 ikinci dozun oranı, 130 milyon 571 bin 857 aşı yapmışız dün akşam saat 19'a kadarki süreç içerisinde. Bunun 56 milyon 867 bin 625'i birinci doz, 51 milyon 527 bin 171'i ikinci doz, 18 milyon 341 bin 323'ü üçüncü doz. İnsanlar dördüncü doz oluyor. Dördüncü dozu neden buraya koymuyorsunuz diye bir kez daha soralım. Ordu, Osmaniye, Amasya, Muğla, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak ve Bartın ilk 10 il içerisinde nüfusuna göre en çok aşı yaptıran iller. Kars ilave edildi değerli izleyiciler. 55. il olarak mavi kategorisine %75'i geçti Kars ili de. Elazığ, Ağrı, Bitlis, Mardin, Bingöl, Muş, Diyarbakır, Siirt, Batman ve Şanlıurfa ilk 10 il arasında en az aşı yaptırılan ve %79.2, dün de %79.2 idi. Kocaeli'deki ikinci dozun nüfusa göre yapılmış aşı uygulaması. Çok az. 9 milyon 402 bin 83 vaka var ülkemde ilk vaka çıktığından bu yana. 82.059 kişi yaşamını yitirdi ülkemde yine ilk ölümden sonra. 282 milyon 800 bin 17 vaka var dünya genelinde. 5 milyon 414 bin 213 kişi yaşamını yitirdi dünya genelinde. Aşı konusunda yeni bir güncelleme yok. Zaman zaman güncelliyorlar, zaman zaman güncellemiyorlar. Dolar 12 lira 86 kuruş. 13 liraya gidiyor. 11.88 dün. 1 lira artış var. Euro 13 lira 46 idi dün. Bugün 14 lira 62. Altının gramı 690 liraydı dün. Bugün 743 lira. Çeyrek altın 1223 lira. Yarım altın 2439 lira. Tam altın ise 4836 lira. Gene yükseliyor altın, euro ve dolar. Hani düşürdük ya, hani seviniyorduk ya, hani işte 18'lerden 11'lere düşürdük ya. Çok iyi manevrayla. Ne oluyor? Gene yükseliyor. Enflasyon oranını bir açıklayın bakayım. Ondan sonra ne olacak altın, dolar gene. Bir yudum çay içeyim. Kendi paramla alıp demlediğim.
Ziraat Türkiye Kupası 5. tur müsabakalarına dün akşam da devam edildi. Bu akşam tamamlanacak 5. tur. Dün akşam Aytemiz Alanya 5, Mardin 1969 0, Spor 0. Babakar Fatih Karagümrük 4, Bodrum Spor 0, Adana Demirspor 3, Ankara Spor 2, Göztepe 1, Yılport Samsun 0, Fenerbahçe 2, Afjet Afyonspor 0 ki uzatmada maçın normal süresi 90 dakikası 0-0 tamamladı. Uzatmada 2 golle Fenerbahçe tur atlayan takım oldu. Bugün oynanacak maçlara bakalım. Saat 13'te Öznur Kablo Yeni Malatya Royal Hastanesi Bandırma. Saat 15'te İttifak Holding Konya Bereket Sigorta Ümraniye. Saat 15'te yine Yukotel Kayseri 68 Aksaray Belediyespor. 17'de Demir Grup Sivasspor Makine Kimya Enstitüsü Ankara Gücü. 18.30'da Gaziantep Futbol Kulübü Bursaspor. 21'de ise Beşiktaş Altay müsabakaları oynanacak ve 5. turda tamamlanacak. İlk son 16'ya kalan takımlar belli olacak. Diyelim ve geçelim artık il ve ilçe gazetelerine. Bakalım orada neler yazılmış. Tabii burada büyük olasılıkla Tahir Büyükakın'ın açıkladığı projeye manşet. Bakalım nasıl görmüş gazeteler. Kocaeli Gazetesi ki Kocaeli Gazetesi kendi matbaasında basılıyordu. İl gazeteleri arasında son gazeteydi kendi matbaasında basılan. Onlar da artık matbaayı kapattılar ve 1 Ocak'tan itibaren, yani yarından itibaren diyorum, yani 31 Aralık'tan itibaren İstanbul'da diğer gazetelerin bastırıldığı sabah testlerinde bastıracaklar ve taraftar eki farklıydı. Yani spor eki olarak devam ediyorlardı. Artık onlar da ana gazetede olacak. Yarından itibaren gazetemizin son 4 sayfasında taraftar spor eki olacak. Komple bir gazete noktasına geldiğini söyleyelim Kocaeli Gazetesi'nde. İzmit'in yeni kent meydanı böyle olacak şeklinde işte beton yığınlarının olduğu bir bölüm, bir maketi verilmiş gazetenin manşetinde Büyükşehir Belediyesi'nin lansmanında. Projede neler var falan filan yazıyor. Ne zaman başlayacağı belli olmayan projenin üzerinde fazla konuşmaya gerek yok. Sadece betonun üzerinde konuşalım yeter. Başiskele'de korkunç olay. Önce eşini öldürdü, sonra intihar etti. Boşanma aşamasındaymış. İYİ Parti'nin Kocaeli'de 14 bin üyesi bulunuyor. CHP Karamürsel'de istifa depremi. CHP Karamürsel'de 15 kişilik yönetimden 10 kişi istifa edince ilçe yönetimi düşmüş oldu. Yeni atama yapılacak herhalde buraya değerli izleyiciler. Böyle bir bakalım istifa edenlerin durumuna şöyle bir göz gezdirelim. Anıl Aksu, Recep Küçük, Seçkin Turan, Gürseli Özalp, Şeyda Saraçoğlu, Murat Engin Deniz, Gürsel Öztürk, Feyrdel Denizel, Volkan Özdinç, Cengiz Can istifa etmişler değerli izleyiciler. Hayırlı olsun diyelim. Vardır bu bildikleri. Yeni yönetim atama yapılacak. Tabii il yönetiminden daha sonra da seçimi söz konusu olur diye düşünelim ve değerlendirmesini yapalım.
Fabrika işçisi feci şekilde can verdi şeklinde bir haber kullanılmış gazetede. Kuyumcular sahte altın satmaya çalıştılar diye şeklinde de bir başka yolsuzluk haberiyle gazetede yer bulmuş. Tabii bütün gazetelerin üstünde de il ve ilçe gazetelerinin hepsinde de bu Milli İrade Meydanı yapılacak projenin Büyükşehir Belediyesi Başkanı Tahir Büyükakın'ın fotoğrafı ve projenin fotoğrafıyla hayırlı olsun şeklindeki bir ilanı söz konusu. Yeni Milli İrade Meydanı'nın lansmanı yapıldı üst başlığıyla İzmit meydana çıkıyor şeklinde bir haber kullanılmış. Bana göre saçma sapan beton yığını içerisinde olan bir proje. Başiskele'de dehşet şeklinde bir haber kullanılmış. Donduk kaldık, 15 günlük bebeği sokağa attılar. Bu hangi vicdanla, hangi annenin yapacağı bir iş diye soralım. CHP'de hedef 9 Ocak şeklinde Harun Yıldız'ın yaptığı bir açıklama. CHP Karamürsel yönetimi düştü şeklinde bir haber kullanılmış. CHP yeni yılda neler yapacak diyor Adem Turgut köşe yazısının başlığında. Geçiyoruz 3. gazete Demokrat Kocaeli Gazetesi'ne. Yeni Milli İrade Meydanı projesi tanıtıldı üst başlığıyla kent burada yaşayacak. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın verdiği bu röportaj veya yaptığı bu açıklamanı bu şekilde yer bulmuş. Eşini öldürüp kafasına sıktı. 3 aylık bebeği sokağa bıraktılar. CHP Karamürsel'de ilçe yönetimi düştü. Demokrat Kocaeli'ye göre yılın olayları. Merve Soysal'ın köşe yazısının başlığı. Kocaeli Üniversitesi'nde yüz yüze sınav yapılmamalıydı diyor Ali Gündoğdu köşe yazısının başlığında. Devam edelim. Demokrat Kocaeli'yi de bitirdik. Geldik Çağdaş Kocaeli Gazetesi'ne. Sadun Çetin'in yönettiği gazetenin manşeti İzmit meydana çıkacak şeklinde. CHP Karamürsel'de istifa depremi, sırtına saplanan testereyle hastaneye geldi. KOTO'nun 2022 bütçesi belli olduğu şeklinde haberler kullanılmış ama orada KOTO'nun o bütçesine ve yapılan harcamalara itiraz edenler vardı. Onunla ilgili de tek satır bir haber yok gazetede. Böyle gazetecilik olmayacak olmadığını söyleyelim. Bütün harcamalara şerh koyan birkaç KOTO Yönetim Kurulu üyesi olduğunu çok iyi biliyorum ben. İzmit 50 yıllık hayali meydana kavuşacak. Sadun Çetin'in, bakın Sadun Çetin'in yazılarının gidin arşivine bir bakın. Eski vali yerine yapılan kent meydanı için de aynı şeyi yazıyordu. Bir tane eleştiri yoktu. Şimdi Tahir Büyükakın kendi ağzıyla söylediği için eleştirecekler şimdi. Ya böyle olmamalıydı. Ama o zaman da öyle yazıyordunuz. Bak şimdi İzmit 50 yıllık hayali meydana kavuşacakmış. Oraya kaç tane proje yapıldı? 41 katlı otel projesi falan vardı. Unuttunuz mu? Sadun Çetin onu da yazmışsınız yani. İbrahim Karaosmanoğlu döneminde 41 katlı Kocaeli Valiliği oraya taşındıktan sonra bir proje üretilmişti. Ne oldu o proje? Bunun gibi bu da onun gibi askıda kalmasın, rafta kalmasın. Ben unutmam. Kent hafızası unutmaz. 2022'den beklentiler. Fadile Özkurt'un köşe yazının başlığı hayvan haklarının muğlak sınırları diyor Ozan Kutay Tan. Devam ediyoruz.
Sadun Çetin'in yönettiği gazeteden sonra geçiyoruz Mustafa Ebi'nin yönettiği Mavi Kocaeli gazetesine. Büyük Akın projeyi anlattı üst başlığıyla İzmit meydana çıkıyor manşetini atmış. Fiyatları geri çekin diyor Başkan Bulut, üyelerine çağrıda bulunmuş. İSU Darıca'da üst yapı çalışmaları yapıyor şeklinde bir haber var. Yukarıda sağlık çalışanlarına ücretsiz toplu taşıma hakkı uzatıldı şeklinde Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı bir karar. İzmir Halk Oyunları kursu yoğun ilgi görüyor şeklinde bir başka haber de yine gazetede okuyucusuyla buluşmuş. Geçiyoruz Haldız Grubun ikinci gazetesine. İzmit Belediyesi ve İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'i kötülemek için çıkan gazetenin manşetine bir bakalım. Büyükşehir'den İzmit'e görkemli bir <laughs> proje daha. Milli İrade Meydanı yaşam alanı olacak. Güldürmeyin beni. Projede neler olacakmış? Eşini vurup intihar etti. Kocaeli Üniversitesi Tıp Göze T.O. Tot'tan 3 ödül şeklinde bir bölüm var. Tistelme Mevlüt ile yollar ayrıldı. Testere Tabartu'yla da ayrıldı. 41 numaralı formayı giydiği için. Testere işçisinin sırtına saplandı. Vicdansızlar şeklinde bölüm var. İzmit'in yeni sembolü bu meydan olacak diyor Mehmet Özmen. Kocaeli Üniversitesi Tıp Göze TOT'tan 3 ödül haberinin altında Galip Ataman'ın köşe yazısı var değerli izleyiciler diyelim ve geçelim Derince'ye. İzmit meydana çıkacak şeklinde bir manşette okuyucusuyla buluşmuş bugün. Derince'den Gölcük'e geçiyoruz değerli izleyiciler. Bakalım Gölcük Haber'de bugün nasıl bir birinci sayfa yapılmış. Onlar da tabii ilan var. Büyükşehir Belediyesi'nin ilanı, il ve ilçe gazetelerinin hepsinde olduğunu söyleyelim. AKP ilçe başkanı Çetin Seymen üst başlığıyla seçim ne zaman olursa olsun hazırız başlığıyla bir manşet atmışlar. Emeklide büyük beklentiler diyor Nurettin Şenem'le köşe yazısının başlığında. Geçiyoruz Gölcük Postası'na. Bakalım Gölcük Postası'nda bugün nasıl manşet var. Hemen baktık. Halkımızla birlikte yol yürümeyi sürdüreceğiz diyor değerli izleyiciler. Milliyetçi Hareket Partisi Gölcük İlçe Başkanı Bilal Çakır. Armağan Tekin'in köşe yazısının başlığına bakalım. Davranışlarla örnek olunmalı. Davranış bilimlerine girişten köşe yazılı başlıkları devam ediyor Armağan Teke'de. Kentte bir sürü olay oluyor. Hala davranışlarla ilgili davranış bilimlerine yönelik köşe yazısı yazmak ne kadar doğru, bunu okuyucu takdir edecek. İnsanca yaşamak için %100 zam istediler şeklinde bir haber manşeti atmış Yeni Haber Gazetesi Gebze'de. Hedef Gazetesi'ne geldik. Gazete Gebze'yi bugün basın ilan kurumunda bulamadık. Gitmemiş sayfası. Geçiyoruz Hedefe. Gebze Hedef. Bakalım onların bir sayfası nedir? Hünkâr Çayırı göz kamaştırıyor diye bir manşet atmış. Bugün gazete Fatih Sultan Mehmet'in son otağıymış. Oraya ilgili bir manşet. Ya Allah'ım, gülüyorum sadece ya. Of of. Ölümle Ölümüne çalıştık, şimdi kazanacağız diyor. Türk Metal Sendikası Gebze'de gövde gösterisi yapmış ve gerçekten de 2 Ocak 2022, 2022'nin ilk mitingi İzmit'te Türk Metal Sendikası tarafından yapılacak. O da farklı bir çağrıştırma, farklı bir haykırış olacak meydanlardan işçinin, Türk Metal Sendikası'nın yapacağı bu 2 Ocak'taki, pazar günü 2 Ocak'taki yapacağı miting. Gebze'de geliştirilen antikor ve antijenler satışa çıkarıldı şeklinde de Gebze Hürsöz gazetesinin manşetiyle bugün il ve ilçe gazetelerini noktalıyor. İnternet portallarına geçiyoruz. Kocaeli 724 Haber ve Yaşam portalı. Gülümse Kafe İzmitlerin buluşma noktası oldu şeklinde bir haberi paylaşıyoruz. Kocaeli Halk Gazetesi'nden Kocaeli halkı beton yığını istemiyor şeklinde bir 15 Temmuz Milli İrade Meydanı'na olan projeye yönelik eleştiri. Benim yazdığım köşe yazısı iki farklı mekanda söylenen şikayetler. Hafta sonu ve hafta içinde iki farklı mekana gittim. Orada söylenen şikayetleri, ekonomi ve kente yapılmayanları paylaştım yazdığım köşe yazısında. Ses Kocaeli, ölen polis göreve iade edildi. Güngör Aslan'ın köşe yazısının başlığı kim bu adam? Denge Kocaeli, oto hırsızları tutuklandı. Bugün Kocaeli'ne geldik. Araçlar karda mahsur kaldı. Yardıma vatandaşlar yetişti. Başiskele İnönü Yaylası'nda. Barış Kocaeli, Cedid'de yıkım öncesi büyük yangın. Yangın çıkmış dün akşam Cedid'de. Bağımsız Kocaeli, Haydar Akar'dan AKP'li gençlere teleferik mesajı. Tramvay tamam, sıra teleferikte. Çünkü bu işleri tramvayı Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim meydanlarında söylediği sonrasında yaptılar. Teleferiği de yine aynı şekilde sürekli bastırıyorlar. Cumhuriyet Halk Partililer sürekli bastırıyor. Bakalım yapabilecekler mi? Sabahattin Aydın'ın köşe yazısının başlığı İzmit'in en kıymetli alanı ranta kurban gitmeyecek diyor. 15 Temmuz Milli İrade Alanı ile ilgili bana göre yanlış. Orası ranta kurban ediliyor. Uğrenç, Büyükakın bunu ilk defa yaptı şeklinde hata yaptıklarını açıkladığı eski valilik yerine yapılan üstü açık kent meydanıyla ilgili söylediklerini bu şekilde yazmış Uğrenç. Asegöz Haber'e geldik. Eğitimciler grevde %100 zam istiyoruz şeklinde bir haberi de paylaşıyoruz. Yaygın medyaya geçeceğiz ama bir yudum çay içeceğim, kendi paramla alıp demlediğim. Bakalım yaygın medyada neler var. Dünya Gazetesi. Yatırım hamlesi öngörülebilirlik ile başlayacak şeklinde ilginç bir değerlendirmede bulunmuş. Hangi yatırım hamlesi, hangi yatırım, hangi yatırımı yapacak kişiler bunu tam anlamıyla açmalıydı, lazımdı diye söyleyelim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, şimdi bu yatırımın sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası 2022 para ve kur politikasını açıkladı. Kur hedefimiz yok. Döviz alım satımı yapmayacağız. Nasıl gelecek yatırımcı? Kurun ne olacağını Merkez Bankası belirleyemeyecek.
Sabit tutamayacak. Yatırımcı da gelecek buraya iş yapacak. Ha? Sadece kendinizi güldürürsünüz bu iki manşet. Aynı gazetenin birinci sayfasında yan yana iki manşet var böyle. Hürriyet gazetesine geldik. Sanal İstanbul kapış kapış. İlginç bir manşet. <laughs> Sözcü gazetesi. Faiz düzeni zulüm düzenidir diyerek faize savaş açtılar. Ama gelinen nokta bu üst başlığıyla faizin belini kıracaklardı. Faiz halkın belini kırdı manşetini atmış ki bugün söylenen bankaların tüketiciye işte alım gücüne yönelik verdiği kredilerin oranları da çok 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 yüksek. Yazılı sınavda ki kredi kartlarındaki faiz de çok yüksek. Yazılı sınavda yüksek not alan mülakatta eleniyor üst başlığıyla kul hakkı yiyorsunuz. Yazıktır, günahtır manşeti var Sözcü gazetesinde bu KPSS sınavı sonrasında sözlü sınavda elenen çocuklarımız için veya elenen öğretmenler için. Sabah gazetesi. Dünyanın en modern altyapısı Türkiye'de. Bunu da kim söylüyor? Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Bir Gün gazetesi. Bu hırsızlığın hesabı sorulur üst manşetiyle. Altında bakalım ne varmış. Kamu personeli seçme sınavında yüksek puan alıp dereceye girenler uydurma sorularla mülakatlarda elendi. Fedai öğretmen gibi ataması yapılmayanlar inşaatlarda can verdi. Milyonlarca gencin geleceği çalındı. Çok net. Cumhuriyet Gazetesi. Pasta caiz değil. İçki satmak ve aracılık etmek de günah. Üst başlığıyla Diyanet fetvası yılbaşı haram. Öğretmen özelleştirmeler yetmedi. Hazineye 2 trilyon 465 milyar liralık yük çıktı üst başlığıyla bu borç AKP'nin manşette var. Birinci sayfasında Cumhuriyet'in. Türkiye Gazetesi. PKK temizlenecek, mülteciler evine dönecek, Suriye ile yeniden manşetini atmış bugün. Milliyet Gazetesi. Tedbiri elden bırakma. Covid-19 ile ilgili bir manşet. Akşam Gazetesi 22 viraj bir tünel. Yeni açılan tünelle ilgili Erzurum ve Artvin arasındaki yapılan tünelle ilgili. Korkusuz Gazetesi zamlı maaş öncesi milyonlarca emeklinin heyecanı has safhada üst başlığıyla 2022'de en düşük emekli aylığı 4250 lira olmalı. Böyle bir manşet var. Karar Gazetesi o zaman boşuna sınav yapmayın. Mülakat ayımına son verin manşetiyle çıkmış bugün. Türk'ün Gazetesi MHP lideri Devlet Bahçeli bu işin şakası yok manşetini atmış. Yeni Çağ Gazetesi Erdoğan ağlıyla kuş sustu bile beceremez şeklinde bir manşet var. Milli Gazete'de ise Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ülkeyi badirelerden kurtaracağız manşetiyle çıkmış. Posta Gazetesi ise akıl almaz ölüm. Nasıl bir ölüm bakalım değerli izleyiciler. İzmir Selçuk'ta bir otelin halkla ilişkiler sorumlusu olan Özde Çivici'nin inanılmaz ölümü herkesi şok etti. Genç kadın odasına pet şişe içinde bırakılan mermer cilasını su sanıp içti. Can çekişerek hayatını kaybetti. Organları iflas etmiş. Nasıl bir ölüm ya? Pisi pisine ölüm mü ya işte buna denir. Odasında mermer cilasının bulunan pet şişeye su diye içiyorsunuz. Ve yaşamımız ortadan kalkıyor.
Evet, bugün de bu haberle noktaladık. Yarın 2021'in son gününde saat 9'da değerlendirmeler yapıp 2022'ye yönelik bakış açımızı söyleyip sizlerle buluşmak dileğiyle bu süreç içerisinde kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.